Herkes kaldırsın.
Bize Ünlü Samsun'dan başkan olan Fırat arkadaşımız bize iletişim kurdu ve çocuklarla, Çocuk Esirgeme Kurumu'ndaki çocuklarımızla bir etkinlik yapmamızı istediler. Biz de e, topluluğumuz olarak e, buna katılmak istedik çünkü biz de böyle e, sosyal sorumluluk olan e, görevler yapıyoruz.
on dokuz Mayıs Üniversitesi Tiyatro Topluluğu olarak bugün buraya maça geldik. elli beşinci dakikada yetimhanedeki çocuklara bir sürpriz yapmak istedik. Yunushan'la birlikte burada onlara peluş oyuncaklar attık. Onları mutlu ettiğimizi düşünüyoruz. Bir sosyal sorumluluk projesine imza attık. Bu şekilde.